Fırçamdan sizlere selamlar. Bugün sizlerle birlikte papatyalar arasında papatyalar resmi yapacağız. Çalışmamız basit olacağı için çocuklarınızla, kardeşinizle yahut yeni başladıysanız resme benimle birlikte rahatlıkla yapabilirsiniz. Hazırsanız ilk olarak gökyüzünden başlayalım. Paletime mavi boya döktüm. Elimde kedi dili fırçam var. İsterseniz düz bir fırça da kullanabilirsiniz. Gökyüzünü yatay bir şekilde boyamaya başlıyorum. Kanalımda yeni değilseniz biliyorsunuzdur ki tuval çalışırken en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi tuvalin kenarlarını da resme dahil etmek oluyor. Yani tuvalin kenarlarını da boyamak. Üst kısımlarda olduğum için tuvalin kenarlarını maviye boyuyorum. Yani aşağılara inerken resim hangi yönde ilerliyorsa o kenarı ona göre boyuyorum. Unutmadan kenar üst kısmı da boyadıktan sonra tekrardan resmimin ön yüzüne geçiyorum. Paletime biraz beyaz ekledim çünkü gökyüzünü açmak istiyorum. İyice karıştırdıktan sonra tuvalime sürüyorum. Gökyüzünü alt kısımlara doğru açmak istediğim için tepelere çok bulaşmıyorum. Kenarları da mutlaka ihmal etmeden boyuyorum. İki renk arasında geçişi sağlamak için fırçamın ucunu temizliyorum ve boyamı tekrardan dağıtmaya çabalıyorum. <laughs> Boya oldukça siliyorum fırçanın ucunu. Eğer bunu yapmazsam iki renk birbirine karışır ve yukarıdaki koyu olan mavi daha da açılır. Bunu istemediğim için fırçamın ucunu temizleyerek yapıyorum. Yine renk geçişini dağıtmak için de fırçanın ucunu ihtiyaç oldukça temizleyebilirsiniz. Eğer iki boya da kurumamışsa sadece fırçayı sürerek de diğer rengi dağıtmadan ilerlenebilir. Yine aynı yöntemle iki mavi arasında geçişi sağlayıp gökyüzünü tamamlıyorum. Paletime yeşil döktüm. Bununla birlikte artık dağı, çayırı, bayırı yapacağım. Birazcık sarı dökerek yeşilimi açıyorum.
Biraz da kahverengi dökerek açtığım boyayı geri kapatıyorum. <laughs> Şöyle söyleyebilirim. İlk başlardaki yeşilim biraz keskin ve seyreltilmiş bir yeşildi. O nedenle boyayı biraz daha kalınlaştırmak için, yoğunluğunu artırmak için biraz boya eklemiş oldum. Zaten bu tepemizin en arka planı olduğu için üzerine daha farklı tonda yeşil yapraklar gelecek papatyalarla birlikte. Ama isterseniz haki yeşil tonlarında da yapabilirsiniz. Ben neden öyle yapmamışım şu an bir üzüldüm. Gökyüzüyle bu yeşil kısmı ayırmak için isterseniz bant kullanabilirsiniz. Benim şu anda bantım olmadığı için fırçamla dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Burada bant kullanmak eli fırçaya tam olarak yatkın olmayan kişilere büyük fayda sağlayacaktır. Aklınızda bulunsun isterim. Hızlı bir şekilde tuvalin ön yüzünü boyadıktan sonra yeşil olan kalan kenar kısımlarını da boyuyorum. Bazen bu kenarları boyamak açıkçası yorucu olabiliyor, unutulabiliyor. Fakat resim bittiğinde en nihayetinde gerçekten resme çok hoş bir hava katıyor. Yine boyayıp boyamamak sizin tercihiniz. İsterseniz kenarları boyama kısmını atlayabilirsiniz de. Paletimde kalan yeşile biraz kahverengi ekledim. Elimdeki rengi daha da koyulaştıracağım. Bu yeşille birlikte dağın tepesinde görünen ağaçları, çalılıkları yapacağım. Yine kenardan başlıyorum. Kenarda beyaz bir boşluk kalmış. Orayı ağaçlarla dolduracağım. Ağaçları yaparken kedi dili fırça kullandım. Siz isterseniz yelpaze fırça da kullanabilirsiniz. Onunla birlikte ağaçları yapmak da gerçekten kolay oluyor. Fakat ben ağaçları yaparken çok rastgele şekiller yapacağım. Bunun için daha küçük bir kedi dili fırça aldım elime. Kedi dili fırçayla ağaç yapmayı çok seviyorum. Fırçayı bir sağa bir sola çevirerek fırçayı eğik bir şekilde tutup ağacın dallarını o şekilde yukarı doğru çıkartıyorum. Bazen bir sağa bir sola fırça darbeleri atarak şekiller veriyorum. Açıkçası ağaçları yaparken standart bir form yok. O nedenle birçok insan rahatlıkla yapabilir diye düşünüyorum ağaçları ama en çok bu konuda zorlanılıyor. Bunun sebebi de doğayı bence yeterince gözlemlememiş olmak. Çünkü ben doğayı gözlemlerken, ormanlara gezerken baktığımda ağaçlar hep kafalarına göre takılıyorlar. O kadar farklı ağaçlar var ki özellikle çam ağaçlarında çok garip dallar oradan sarkmış, buradan çok rastgeleler. O nedenle resim yaparken de standart bir formda ağaç yapmaya lütfen çalışmayın.
Fırça sizi nereye götürürse o şekilde boyanızı dağıtarak ilerleyin. Ben de tam olarak kedi dili fırça ile o şekilde yapıyorum. Fırçamı sağa sola fırça darbeleri atarak, eğik bir şekilde tutarak bazen, bazen sadece yukarı doğru fırçamı dik tutup çıkarak, bazen de sadece boyayı tuvale sürerek ilerliyorum. Ağaçlar gerçekten çok rahatlar, çok serbestler. Biz neden serbest olmayalım ki? Özellikle bir de resme yeni başladıysak mükemmeli aramaya çalışmak gerçekten insanı yıpratan bir şey. O nedenle bundan kaçınıp keyifle resim yapmak en güzeli. Kenardaki paletime biraz yeşil ekliyorum. Üzerine sarı ekleyeceğim. Karıştırıp çok açık bir yeşil tonuyla çimenler yapacağım. Uzun çimler yapacağım. Papatyaları yapmadan önceki adımımız diyebiliriz. Bunu yaparken elime ince ve düz bir fırça aldım. Bu düz fırçanın ucunu boyaya batırıyorum fakat iyice üstündeki boyayı temizleyip dik tutarak dikey eğimli şekiller veriyorum. Bunlar da benim uzun çimlerimi, otlarımı oluşturuyor. Bunu aynı şekilde yelpaze fırçayla da yapabilirsiniz. Fakat yelpaze fırçası olmayanlar için bunu göstermek istedim. Yelpaze fırça ile de biraz sonra göstereceğim uzaktaki otları. Arka planda kuşlar nasıl çıldırıyor fark ettiniz mi? bin beş yüzüncü kez kenarları da unutmamamız gerektiğini <laughs> söyleyerekten kendi kenarımı boyuyorum. Ben papatyalar olmasa bile bu tabloyu şu an duvarıma asabilirim. Gerçekten çok hoş görünüyor. Çok basit geldi buraya kadar. Görüntü olarak renkler, tonlar çok iyi duruyor. Şimdi de yelpaze fırçamı aldım elime. Bununla birlikte uzaktaki otları yapacağım. Fırçayı boyaya batırıyorum ama çok fazla boya sürmemeye dikkat ediyorum. Bunun sebebi fırçayı tuvale sürerken çok fazla boya olursa çok kalın olur uzaktaki çimler ve hiç hoş görünmez. Minik minik aşağı doğru çizgilerle ilerliyorum. Eğer birinci adımdaki yaptığımız gibi yapmak istemezseniz yelpaze fırçanızı tamamen aşağı indirerek az önceki uzun otların görüntüsünü verebilirsiniz.
Paletime döktüğüm siyah boyayla birlikte üç tane uçuşan kuş yapacağım. Bu da arkadaki cıvıldaşan kuşlara gelsin. Artık videonun sonlarına yaklaştık. Sıra papatyalarda. İlk olarak paletime beyaz döktükten sonra papatyanın beyaz taç yapraklarını yapıyorum. Bunu yapmak çok kolaydır diye düşünüyorum. O yüzden ara ara hızlandıracağım videoyu. Şimdiden hazırlıklı olun. Ben papatya yaparken genelde beyaz kısımlardan başlıyorum. Çünkü sarı noktayı en son kondurmak daha kolayıma geliyor. Yaptığım papatyanın ölçüsüne göre sarı boya alıp tam ortaya bir nokta koymak gerçekten çok basit. Diğer türlü sarıyı önce yaptığımda sonra beyaz kısmı yaptığımda ortadaki sarı boya korumamış olabiliyor ve ben de o rengi dağıtıyorum. O zaman tekrardan uğraştırıcı bir süreç oluyor benim için. Sizler bu resmi yaparsanız papatyaların sayısını artırabilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Tamamen bu videodaki resme bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Özellikle papatyaların sayısı konusunda ön taraftakiler çok daha büyük ve fazla olup arkadakiler minicik ama çok fazla olabilirler. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bazen bir referansa sadece odaklanıp o resmi yapmak sıkıcı olabiliyor. Bazen kendi fikriniz olduğunda onu eklemek daha keyifli, daha yaratıcı olabiliyor. Tamamen size bırakıyorum ama aynı şekilde yapıp benimle paylaşmanız da inanın beni çok mutlu eder. Şu anda yaptığım bazı papatyaların üzerinden geçiyorum. Renkleri çok açık kalmıştı. Onları koyulaştırıyorum. Bir de eksik varsa birkaç papatya daha ekleyip papatyaların sayısını artırıyorum. Şimdi en ince fırçamı aldım elime. Onu beyaza batırdıktan sonra en uzaklardaki görünen papatyaları yapacağım. Onları minik minik nokta nokta şeklinde yapıyorum. İsterseniz bunu aynısını sarıyla birlikte de yapabilirsiniz. Sarıyla da yine o beyazın üzerine minik minik noktalar koyarak uzaklarda görünen o papatyaların görüntüsünü verebilirsiniz. Bence çok hoş oldu. Bir de bu uzaklardaki papatyaları yaparken ince fırçamızı dik tutarak noktalar koyalım. Diğer türlü fırçamızı yan tutarsak o zaman belki çok daha kalın boyalar yapışabilir tuvalimize. Bu da kötü bir görüntüye sebep olabilir. Minik bir püf nokta diyebiliriz. Paletime döktüğüm sarı ile birlikte papatyalarımın orta kısmını tamamlıyorum. Paletimde kalan yeşile biraz daha sarı ekleyip açarak papatyalar kuruduktan sonra ön taraflarda daha açık renkte otlar yapıyorum. Bu resmimin daha derin görünmesini sağlayabilir.
Son olarak unutmadan alt kenar kısma da otlar ekleyerek tablomu tamamlıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer resmi benimle birlikte denerseniz mutlaka Instagram üzerinden bana ulaşmayı unutmayın. Ve yorumlarda nasıl çalışmalar istediğinizi lütfen belirtin. Çalışmalarımın devamını takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Renklerle kalın. Hoşça kalın.